Nedeni şudur. Süt yemi kullanılması birinci eş atmama nedeni. Fakat biz yaptığımız saha çalışmalarında anyonik rasyon yapıyoruz, hipokalsemi olmuyor, olmuyor. Geliyor diyor ki hocam diyor 10 hayvandan 4'ü diyor eşini atmadı diyor. Doğumdan önce iştahsızlık başlıyor ve doğumdan sonra da biraz devam ediyor. Sebebi bu. Bu şekilde 5 kilo samanla giderseniz öyle bir yiyor ki takır takır yiyor.
Efendim merhabalar. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Kırşehir Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği Birlik Başkanıyım. 3 gün boyunca üyelerimize eğitim vereceğiz. Bakım, besleme ve döl verimle ilgili. Üreticilerimizin talepleriydi ve görmüş olduğumuz sahadaki eksiklerdi. Uludağ Üniversitesi'nden profesör iki tane hocamız, İsmet Türkmen hocamız pazartesi dün verdi, bugün de verecek. Yarın da yine Uludağ Üniversitesi'nden yine Profesör Doktor Hakan Sağırkaya bizlerle birlikte olacak. Üreticilerimizin döl verimi, sünni tohumlama, embriyo transferi ile ilgili üreticilerimizi bilgilendireceğiz.
Kaç tane katılımcı var efendim?
Yaklaşık 65-70 civarında bir katılım oluyor. Yani katılımın yoğun olması da zaten hani talep etmiyoruz eğitimin daha verimli olması için. Ama bu eğitimleri süreklilik haline getireceğiz. Şu an üreticilerimizin çalışma açısından biraz daha yoğun dönemi ama kış mevsiminde de yine eğitimlere devam edeceğiz.
Bilmek lazım. Şöyle yapacaksınız. Arpayı bir gün önceden, bir gece önceden içine %6 oranında su koyacaksınız.
Efendim merhabalar. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Profesör Doktor İsmet Türkmen, Uludağ Üniversitesi Veteriner Fakültesi'nde Hayvan Besleme ve Beslenme Hastalıkları Anabilim Dalı'nda öğretim üyesi olarak çalışıyorum. Buraya da Kırşehir Damızlık Süt Sığırı Yetiştiriciler Birliği'nin davetlisi olarak yetiştiricilere eğitim vermek üzere geldim.
Hoş geldiniz öncelikle efendim.
Hoş bulduk.
İsmet Bey, buzağı ölümlerinde bu sene çok oluyor. Siz bu konuda besicilere neler önerirsiniz?
Buzağı ölümlerinin en önemli nedeni ishallerdir. Özellikle ilk 2 aylık devrede buzağlar çok ishal oluyor. Tabii ishalin çok nedenleri var. Fakat tüm bu nedenler içerisinde temizlik ön planda. Yani buzağların altının temiz olması. Yine anne hayvanın doğumdan önce 2 defa üst üste doğuma 60 gün kala ve 40 gün kala buzağı septisemisi ve ona bağlı ishale karşı olan ölümlere karşı aşılanması gerekiyor. Yine bu aşılama ile birlikte hem septisemi hastalığına karşı buzağlarda çok ölümcül seyreden hem de rota ve koronavirüsle bağlı ishallere karşı aşılanmış oluyor. Bu aşılamalar yapılacak. Zaten önemli bir kısmını bu şekilde çözmüş oluyoruz. Bir de doğumdan sonra buzağların altlığı temiz, kuru olacak. İshal oldukları zaman ishal illaki bir buzağının bir gerçeği. Bir günü geçiyorsa eğer ishalleri onlara su kaybını giderecek, sıvı kaybını giderecek elektrolit içeren ishal ilaçları vermemiz gerekiyor. Bu şekilde kurtarabiliriz.
Buzalarda da Covid
Var. Covid var, Covid'in mikrobu var. Yani koronavirüsler yapıyor. Fakat buzağlardaki koronavirüsler bizdeki gibi akciğer hastalığı yapmıyor. Onlardaki koronavirüsler ishal yapıyor.
Aynen öyle. Mis gibi de arpa olur. Gayet de iyi olur. Şimdi bir